Monster videolarından sonra Red Bull teklememi isteyenler oldu. Haydi o zaman, yes sir. Dörtlü paketini alsak tanesinden daha ucuza geliyor. What the fuck amına? Şunun detayına bakar mısınız aga? Red Bull'un logosu var. Kapağın tam ortasında. Güzelmiş lan, benim hoşuma gitti baya. 250 mililitreymiş arkadaşlar. Bu bayağı ufak. Onun için iki tane dökeceğim bardağın içine. Ah. Oo, bayağıdır Red Bull içmiyorum ha. İyi gelecek bu bana. Monster'dan daha güzel diyebilirim ha. Tadını beğendim ama
10 üzerinden 9 veriyorum ben buna.
Yes sir. Let's fucking go.